Perşembe günü bizimkiler, yani Fenerbahçe kulübü oynarız, bir tek şartla oynarız dediler, tamam mı? Eğer maça yabancı hakem gelirse oynarız dediler. Aynı gün öğleden sonra oturuyor, toplantı yapıyor federasyon, tamam mı? Arıyor bazı kulüpleri, bu hafta maçları oynatabilir miyiz diye. Acaba biz hata yaptık doğru da bunu acaba nasıl halledebiliriz diye konuştuklarını duydum ben. Anladın mı?
Evet.
Ve hangi kulüple konuşsalar şöyle bir cevap vermiş kulüplerde. Demişler siz tatil et, biz de oyuncularımızı yolladık. 2-3 gün. 2-3 gün arasında bunları toparlamamıza imkan yok. Tamam mı? Oynayamayız bu hafta ligleri demişler. Öyle bir konuşma geçmiş aralarında. O da enteresan bir şey. Ama Fenerbahçe bak ne diyor bu maç için? Ben oynarım diyor ama bana yabancı hakem getir.
Ama onlar da reddetti dün federasyon.
Dün bu olaydan sonra reddettiler. Yani arayalım bir çare dediler galiba. Tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Arıyorum dediler. Bazı kulüplerle konuşuyorlar. Olmayacağını anlayınca reddettiler.
Peki sen bu didişmeyi, bu inatlaşmayı nasıl buluyorsun abi?
Abi Fenerbahçe kulübü çok çekti. Yani Fenerbahçe kulübü, ben orada kongre dedim. Tamam mı? Orada anladığım, gördüğüm şu. Artık yeter diyor insanlar. Hakikaten bu doğru yeter ama. Olmayacak, olmayacak şeylerle karşılaştık diyorlar. Hep yalan, hep düzen, hep ama. Ne yapsın bir camia şimdi? Mesela diyorlar ki hata çıkması bu maça. E tamam çıkıyor, bir tepki göstermek için çıkıyor. Yani bugüne kadar hep dinledik de ne oldu diyor arkadaş. Yani hiçbir şekilde tepki göstermeyelim. Ne isterse yapsın federasyon. O zaman biz kabul edelim diyorlar. Olmaz ki böyle bir şeyde.
Kendi kabahatleri ama. Bu federasyon başkanı sezon başından beri, sezon belli bir süre oynandıktan sonra ondan beri yapılan, yani yok Galatasaray Kongresi'ymiş federasyon başkanı.
Niye?
Yok bir altyapıda içindeki yönetim kurulu içindeki Galatasaraylılar falan varmış. Bir tane var da diğerlerini bilmiyorum tabii.
Yani bunu kaşıya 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 ya bırak kardeşim bırak. Korkunun ecele faydası yok.
Neyin korkusu?
Korkunun ecele
Neyi korku dediğin şey ne?
abi bugün gelinen nokta korkunun ecele faydası yok. Ali Koç korkudan ne yapacağını bilmiyor, şaşırdı. Bak Ali Koç'un Erden Timur'a öyle öyle laflar söylüyor ki tam davalık laflar abi. Özel ama şimdi, nasıl?
Dava o zaman.
Açtılar zaten.
Açsın.
Öfkesi. Şimdi şöyle bir şey var. Ali Koç'un Erdem notlarım var da Ali Koç'un Erden Timur'a olan özel öfkesinin sebebi 6 yılda Ali Koç'un 6 yılda yapamadığını Erden Timur bir yılda yaptı. Harcadı etti, oyuncu aldı etti. Şampiyon oldular. Devam ediyor hala. Yani sen tamam abi tamam.
Sor, ben cevap vereceğim hepsine. Heh.
Ya şimdi bundan sonraki periyotta yani yok öyle olmuş. Mesela şöyle bir şey de bu şeyden. Başkan adam çıkmış bağırıyor ya bağıra bağıra. Ali Koç'un arkasında şey bitmiş kongre falan işte. Yürüyor halk şeyin arasında sahanın içinde. Başkan ligden çekilmeyecektin bizi neden çağırdın? Geri döndü.
Çağıralım.
Geri döndü böyle bakıyor. Adamı şey olsa yalnız falan olsa çakacak adamı.
Hazır var, hemen onu bir izleyelim.
Olacak şey değil ya.
Bir verelim onu.
Olacak şey değil. Hakikaten sen neden çağırdın o 20, 15 bin, 25 bin, 30 bin kişiyi neden çağırdın? Neden?
Bir dakika bir verelim abi. Bak bir.
Pardon, pardon.
Başkan niye çağırdın bizi buraya başkan? Niye çağırdın bizi buraya? Ligden çekmeyeceksen niye çağırdın bu kadar insanı buraya ya? Çek başkan, vallahi çek ya. Yeter ya. Gerçekten yeter. Başkanım biz sonuna kadar.
Evet, niye çağırdın bizi buradan? Başkan orada belki kameraları görüyor. Belki başka daha bir şey söyleyecek ama söyleyemiyor, yutkunuyor. Ondan sonra da kameralara çekilin lütfen diyor.
Şimdi o kadar enteresan şeyler oldu ki hepsini ben takip ettim. Çünkü o 2-2,5 saat maç başlayıncaya kadar hep ben seyrettim. Mesela Galatasaray'a anasına küfür ediyorlar taraftarlar. Oradan Acun Ilıcalı, Acun, Acun, Acun. İşte Galatasaray bilmem ne işte küfür ediyorlar. Acun da yani ben hayret ettim Acun'a ya. Bir de o da destek veriyor. El işareti falan yapıyor aşağıya.
Abi ne yapsın?
Olacak şey değil.
Acun'dan başka şu anda Ali Koç'a destek veren yok ki. Ali Koç yapayalnız kaldı.
Ya
Yönetimi şaşkın. Yani Ali Koç'un da yani eski yöneticiler bir tane başkan toplayamadı, bir tane eski yönetici toplayamadı.